Merhaba arkadaşlar, ben Sinan. Kanalıma hoş geldiniz. Evet, bir süredir video yükleyemiyorum. Maalesef iş saatlerim dolayısıyla yurt dışındayım. Şu an Polonya'dayım. E, fakat yaklaşık iki haftadır burada olmama karşın bir haftadır da çekeceğim video üzerinde biraz düşünüyordum. E, bu video biraz sohbet tadında olacak. E, anlatmak istediğim şey size bu videoda geçmişte bu hobiye başladığım zaman yapmış olduğum hatalar üzerinden e, sizin yapmamanızı sağlayacak bazı önerilerde bulunacağım. Daha önce birkaç video yüklemiştim dürbünle ilgili. E, dürbünü, dürbün yüksekliği ile ilgili bir video yüklemiştim. Nasıl olmasıyla alakalı. Tabii e, balistik programları, balistik programlarına gireceğimiz spekler, tüfeğimizin spekleri çok önemli. Bunu daha önce de belirtmiştim zaten. İlk defa videoyu izleyen arkadaşlar için de biraz konuyu açayım. Tüfek speği derken demek istediğim şey şu. Sahip olduğumuz tüfeğin neler yapabileceğini e, bilmemiz gerekiyor. Yani tüfeğin spekleri, işte namlumuzun boyu kaç santim, e, namlumuzun çıkış hızı kaç metre bölü saniye veya kaç F P S, e, hangi pelet saçmayı hangi hızla atıyor gibi bazı temel e, şeyleri bilmemiz gerekiyor tüfeğimizle ilgili. Bu yaylı tüfek olsun, P C P olsun fark etmez. Şimdi e, misal veriyorum. Şimdi bir P C P tüfeğimiz var. Yaylı tüfeğimiz de olabilir. Hiç önemli değil. Dediğim gibi hız ölçmek için kronografa ihtiyacımız var. Farkındayım. Bu da maliyetli bir şey. Maliyetli bir ekipman. Herkesin sahip olmadığı bir ekipman. E, fakat şimdi e, şu anda üreticiler Hatsan gibi, işte Kral gibi, e, Reximex gibi üreticiler, yerli üreticiler, Hulu gibi mermi çıkış hızlarını hangi pelet saçmayla hangi hızla attıklarını kataloglarında veya işte internet sayfalarında e, bunu söylüyorlar. Misal veriyorum, işte Hulu e, on sekiz grain peleti sekiz yüz altmış ila sekiz yüz doksan F P S arasında attığını söylüyor mesela. Bu, biz, bu bizim için iyi bir referans eğer kronografımız yoksa. E, bir kere bunları çok iyi bilmemiz lazım. Bu değerleri çok iyi bilmemiz lazım ki e, bir balistik programı yardımıyla bu değerleri girdiğimizde bize atacağımız mesafeye yapılacak hesabı doğru olarak hesaplasın. Böylece boşa atmamış oluruz arkadaşlar. Bu da yani bilinçli atış yapıyor olmak e, bu hobinin bence böyle en e, güzel şeylerinden bir tanesi. E, bilinçli atış yapınca işte boşa mermi atmıyorsunuz. E, başarılı oldukça da bu sizi tatmin ediyor. E, mesela işte elli metre yaptığımız başarılı atışlardan sonra işte bunu işte seksen, yüz, yüz elli, belki iki yüz metre yeriniz varsa bakın dört yüz metreye kadar güçlü bir e, P C P tüfekle atış yapabilirsiniz.
Fakat burada işte hani tüfeğin speklerini bilmemiz haricinde e, yapmamız gereken şeyler var. Yani tıpkı dürbün yüksekliğini biliyor olmamız gibi. Şimdi e, bütün bu spekleri doğru girdik e, programa. Fakat işte yüz metre ve yüz metreden sonraki hedeflerde e, problem yaşıyoruz. Yani bakın rüzgar değişkenler var. Rüzgar ve e, sıcaklık gibi değişkenler var. Bunları da iyi hesapladığımızı varsayalım. Ama yaptığınız atışlar saçma sapan gittiği e, oluyor. Benim oluyordu mesela. E, neden diyordum, neden böyle oluyor? Rüzgarı mı yanlış hesaplıyorum? İşte e, sıcaklığı mı acaba doğru hesaplamıyorum falan veya hız mı değişiyor? Çünkü olabiliyor. P C P tüfeklerde e, hız değişebiliyor. E, regülatörün basıncı yüzünden, işte sıcaklık yüzünden falan, yani böyle afaki farklar da olabiliyor. Yani tüfeğinizi çok iyi tanımanız gerektiğini zaten söylemiştim ya size. <clears throat> Fakat e, hesaba katmadığım, daha doğrusu kontrol etmediğim e, bir spek daha var arkadaşlar. Bunun da öneminden bahsedeceğim bu videoda size. Şimdi e, tüfeğimizin üstünde hepimiz bir dürbün kullanıyoruz. E, bu dürbünü de işte e, bu aralar özellikle işte yeni markaların içerisinde dürbün ayakları çıkıyor. Eskiden de çıkıyordu mesela, Optima'nın içerisinde dürbün ayakları çıkıyordu. Böyle hani kötü dürbünlerin içerisinden de dürbün ayakları çıkıyordu. Ve bu dürbün ayaklarıyla bağlıyordum mesela P C P tüfeğime. E, fakat şimdi burada size anlatmak istediğim mevzu işte bu dürbün ayaklarının e, tüfeğe doğru bir şekilde monte edildikten sonra paralelliğinin kontrol edilmesi. Konuyu biraz daha açalım. Şimdi arkadaşlar ayakları bağladık. Tüfeğe bağladık ayakları. Dürbünü yerleştirdik. Daha önce de anlatmıştım. İşte bir su terazisiyle tüfeğin e, zemine olan terazisi. Aynı zamanda e, dürbünün tüfeğe olan terazisini kontrol ederek e, hatırlarsanız da bir ip germiştim. İple de e, bunun kontrolünü yapmıştım. Sağlamasını yapmıştım. Article üzerinden. E, dürbünü ortaladık. Şimdi bunun hemen bir adım öncesinde de dürbünün optik merkezlenmesi gerekiyor. Bakın bu konu da çok önemli. Dürbünümüzün optik merkezini yapmamız gerekiyor. Bunu yapmanın iki yolu var arkadaşlar. Bir tanesi turetleri komple sayarak. Yani hem kuleyi hem de horizontal olan, yani sağa sol olan kısmı tüm e, turet kliklerini bir yöne alıp, mesela ikisini de sağ tarafa doğru alıp komple, tamam mı? E, bittiği yerden Diğer tarafa doğru bittiği yere kadar kaç klik yaptığını saymamız gerekiyor. Şimdi kaç klik yaptı? Mesela işte yüz on beş klik yaptı veya yüz yirmi klik yaptı, değil mi? yüz yirmi kliği bu sefer tersi yönünde, tersi yönünde altmış klik mesela sola doğru dayadık. İşte bu sefer sağa doğru, e, toplamda yüz yirmi klikte altmış klik sağa doğru alarak, e, şeyin kulenin orta noktasını bulduk. Sonrasında işte sağ solu da aynı şekilde yaparak saydık komple. İşte yüz yirmi olacak tabii ki. yüz yirmi bölü iki altmış. altmışa doğru getirerek iki tarafı da, e, orta noktaya, yani article'ı arkadaşlar, article'ı merkeze getirmiş oluyoruz. Optik merkezleme yapmış oluyoruz dürbünümüze. Bu çok önemli bir şey. Şimdi bazen, bazen bu yaptığımız, işte klikleri sayarak yaptığımız işlem tam olarak olmayabiliyor. Bunu sağlamasını da yapmamız gerekebiliyor. İyi dürbünlerde bu olmayacaktır kesinlikle. Ee, bunun bir yöntemi de şu arkadaşlar. Elinize, e, bir parça ayna alıp, tamam mı? Gündüz çok ışıklı bir ortamda bu aynayı yere koyuyorsunuz yalnız. Yani, e, şeyde, tuvaletinizdeki, banyonuzdaki aynayla bunu yapmanız zor olur. Bu aynayı çıkartıp yere koyarsanız gündüz ışıklı bir ortamda dürbünü, dürbünün ön merceğini ters çevirip aynaya kapatıyorsunuz arkadaşlar komple. Sonrasında en düşük zoom'u alıyorsunuz. Paralaksı da sonsuza alıyorsunuz. Sonra göreceğiniz şey şu olacak. İki tane article göreceksiniz. Bir dürbünün kendi article'ı, bir de aynada yansıyan article. Bu iki article'ın üst üste çakışması gerekiyor arkadaşlar. Yani sizin tek bir article görüyor olmanız lazım. Misal veriyorum. Turetleri çevirerek sıfırlamadınız. Optik merkez, merkezlemeyi yapmadınız. Benim söylediğim bu ayna yöntemiyle baktığınız zaman iki tane article göreceksiniz. Birbirine uyuşmayan, tamam mı? Bu article'ları, bu article'ları kuleden ve yandan verdiğiniz, e, ayarlarla üst üste getirmeniz gerekiyor arkadaşlar. Üst üste getirdiğiniz anda optik merkezlemeniz olmuş oluyor. Şimdi ne yaptık? Tüfeğin namlu çıkış hızını biliyoruz. Attığı peletin namlu çıkış hızını biliyoruz. Attığı peletin B C'sini biliyoruz. E, dürbün yüksekliğimizi de tamam. Optik merkezlemeyi de yaptık.
Şimdi burada yapmamız gereken çok hayati bir konu daha var. Şimdi birçok hobidaşımın da atladığı bir mevzu. Şimdi iyi ayak takmış olsanız bile kötü monte etmiş olabilirsiniz. Veya farklı sıkıntılar olabilir. Birazdan değineceğim hepsine. Şimdi arkadaşlar dürbünümüzü yerleştirdik. Su terazisiyle de e, teraziye aldık. Optik merkezlememiz de tamam. Dürbünü güzelce sıktık. Çok sıkmamaya özen gösterin. Tork anahtarı kullanabilirsiniz bununla ilgili. Dürbünün tüpüne zarar verirsiniz. Bu da yine başka bir videonun konusu. Bunu da, buna da değineceğim. Şimdi her şey tamam. Şimdi arkadaşlar tüfeğimizi, tüfeğimizi balistik programından yirmi metreye veya on beş metreye e, sıfırlayalım. Kaç klik vermemiz gerekiyorsa kuleden bunu ayarlayalım. Birkaç atış yapalım ve tüfeği gerçekten çok iyi sıfırlayalım. Küçük bir nokta on beş veya yirmi metreye bir kağıt. Ee, ve her bir atışınızda bakın yeni bir noktaya atış yapın. Yani üç beş tane nokta çizin, atışı yapın. Ee, gerekli olan düzeltmeyi verdikten sonra ikinci noktaya atış yapın. Sonra üçüncü noktaya atış yapın. Yapmanız gereken atışın çok ama çok keskin olması lazım. Yani e, onda üçlük, onda beşlik, yani bir milimetrenin yarısı kadar bile sapmaması, bu çok önemli. E, bunu yaptıktan sonra, bunu yaptıktan sonra düz bir çizgi çizerek, bir kareli kağıda düz bir çizgi çizerek bunun üzerine üç tane nokta koyun arkadaşlar. Bu çizdiğiniz üç noktaya her birine atış yapın. Ve yaptığınız atışların arasında bakın çok iyi atış yapmanız gerekiyor. Hiç sapma yapmaması gerekiyor. Kendinizden emin olmanız lazım. Yani tetik hatası da yapmamanız gerekiyor. Eğer ki, eğer ki zaten e, çok bariz bir şekilde dürbününüz, yani dürbün ayaklarınız e, atış hattınıza, yani namlunuza paralel değilse, bakın şöyle afaki olarak gösteriyorum, sağda veya soldaysa yapacağınız atışlarda, yapacağınız atışlarda, bu hat üzerinde yapacağınız atışlarda sapma olacaktır. Yani sağa ve sola, bakın yukarı ve aşağı değil, sağa ve sola sapmalar olacaktır. Yani e, bu da size şunu anlatacak. Yaptığınız, yaptığınız atış, yaptığınız atış e, doğru, fakat dürbün ayağınız, dürbün ayağınız namlu ayağınıza paralel değil. Bu da işte yakın mesafede belki çok küçük, çok küçük paylarla, onda beşlik paylarla sizi yanıltacaktır. Tetik hatası içerisinde kaldığını düşüneceksiniz. Ee, o sapmanın. Fakat mesafe uzadıkça, mesela yüz metre, yüz elli metre, iki yüz metre gibi mesafelerde bu fark inanılmaz artacak arkadaşlar.
Bu, ve diyeceksiniz ki ya ben nerede hata yapıyorum? Rüzgarımı iyi hesaplayamıyorum. Aslında rüzgar da iyi. Mesela atıyorum iki yüz metreye e, bir gong hedef koydunuz. Yanına da ufak bir bayrak koydunuz. Rüzgarı da görüyorsunuz. Her şeyden eminsiniz. Fakat ıskalıyorsunuz. Maalesef ki yapılan en büyük hata bu. Bakın burada aklıma gelmişken çok yakın bir arkadaşımın başına gelen bir olayı da anlatayım size. Ee, çok uzun bir süre sonra tüfeğine yaptığı bakım sonrasında namlusunu çıkartıyor temizlemek için. Düz bir zemine koyduğunda namlu o düz zeminden hafif bir şekilde aşağı doğru akıyor, yani meyilli bir yer düşünün. Namlu yuvarlanırken namlunun yamuk olduğunu fark ediyor. Yani e, anlatmak istediğim, anlatmak istediğimi anlıyorsunuz değil mi? Namlu yamuk. Şimdi burada siz ne kadar dürbünü düzgün bir şekilde monte ederseniz edin, tamam mı? Namlunuz yamuksa <laughs> yapacağınız bütün ayarlar çöp. Yani namlu çıkartmak çok kolay P C P tüfeklerde. Mesela çıkartıp düz bir alanda yuvarlayarak namlunuzun düzgün olup olmadığını, doğru olup olmadığını, yani yamuk olup olmadığını test edebilirsiniz mesela. Evet, şimdi gelelim meseleye. Böyle bir fark görüyorsanız, bakın böyle bir fark görüyorsanız özellikle yakın mesafede. Sonrasında emin olmak açısından bunu elli metreye yüz metreye koyduğunuz zaman da bu sapmayı göreceksiniz. Ama rüzgar sizi yanıltabilir yani kapalı bir ortamda bunu yaparsanız, varsa öyle bir şansınız harika olur. Ama e, işte gündüz saatlerinde, sabah saatlerinde mesela elli metrede e, sıfır rüzgarda e, bunu test edebilirsiniz. Bunu düzeltmek için de yapacağınız şey bir kola kutusunu, alüminyum bir kutuyu keserek küçük parçalar çıkartarak böyle fileto gibi düşünün. Düzgün olsun bu parçalar. Bunu dürbünün ayaklarına, bağlantı yaptığınız ayaklara, e, sağına veya soluna, tamam mı? Bunları besleyerek ufak parçalar halinde deneyerek ve yanılarak bunun üstesinden gelebilirsiniz. Dürbününüzü atış merkezinize e, paralel hale getirebilirsiniz arkadaşlar. Kaliteli ayak kullanmak burada gerçekten çok önemli. İşte Sports Match gibi, e, işte Vector Optics'in ayakları gibi. Mesela benim kullandığım üst düzey tek parça e, alüminyumdan işlenen B K L'nin ayakları gibi. Amerikan menşeli harika bir ayak. Mesela üç takım kullanıyorum ben. üç ayrı tüfeğimde çok çok memnunum. Böyle bir sıkıntım yok. Böyle bir sıkıntım yok. Fakat iki parçalı, yani e, ayağın sağında e, dürbün kanalına birleştirdiğiniz allenleri tutan parça takıp çıkılabiliyorsa e, bunlarda sıkıntı olabiliyor. Kalitesiz dürbünlerde özellikle veya çok sıkmalarda, bakın çok sıkmalarda, çok zorlamalarda bunlar yamulabiliyorlar ve böyle problemler yaşayabiliyorsunuz.
Bunun düzelmesi gerçekten çok önemli. on beş metreler, yirmi metreler, işte siz bunu anlamayacaksınız mutlaka. Tetik hatanızın içerisinde olduğunu düşüneceksiniz ama mesafe uzadıkça bu problem daha da büyüyecektir sevgili arkadaşlar. Evet, bugün size anlatmak istediğim mevzu buydu. Dediğim gibi toparlarsak tüfeğimizin speklerini bilmemiz gerekiyor. Namlu uzunluğunu, namlu çıkış hızı, hangi peletle atıyorsunuz namlu çıkış hızı, e, ve attığımız peletin B C'si, e, dürbün yüksekliği gibi değerleri doğru bir şekilde girmemiz gerekiyor, e, programa. Sonrasında da bu ayarları yaparak, söylediğim ayarları yaparak, kontrol ederek daha doğrusu ilk önce, e, emin bir şekilde, e, uzak mesafe atışlarınızı doğru bir şekilde yapabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Evet, bugünlük böyle bir video oldu. E, bir sonraki videomda yine değerli bilgiler paylaşmaya çalışacağım sizlerle. Hepinize güvenli ve emniyetli atışlar diliyorum sevgili arkadaşlar. Ee, eğer ki bir sorunuz olursa lütfen yorumlarda, e, bunu yazın. E, tüm yorumları okuyorum ve hepsine tek tek cevap vermeye çalışıyorum. Aynı zamanda kanalıma abone olarak benim motivasyonumu da sağlayabilirsiniz yeni videolar çekmem için. Hepinize çok teşekkür ederim izlediğiniz için. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.